Şu ucundaki iğneyi bastıra bastıra kullanmam gerekiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Bugün sizlere uygulamalı bir şekilde sakalın nasıl çıkacağını anlatacağım. Neden sakalınız çıkmıyor, bunlardan bahsedeceğim. İlk önce arkadaşlar elimde şöyle bir buz kabı var. İçinden biraz sonra buzu alacağız. Piyasada şu zamana kadar denemediğim hiçbir ürün kalmadı. Zaten biliyorsunuz beni uzun süreden beri takip eden insanlar. Piyasada üç yıldan beridir en pahalı üründen en düşük, en ucuz ürüne kadar, en doğalından en ilaç kategorisinde olan ürüne kadar birçok ürün denedim. Ve bunları zaten sayfamda da bunların paylaşımlarını yaptım. Bana göre şu zamana kadar, belki de ilk defa bu cümleyi söyleyeceğim. Belki de şu zamana kadar en çok beğendiğim ürün dört buçuk beş, dört buçuk beş aydan beri kullanmış olduğum bu G C Bartman ürünüdür. O yüzden bu videoda da e, takipçilerime teşekkür ederim. Çok fazla mesaj atan takipçilerim olmuştu. Abi bu şekilde bir marka var. Instagram'da çok aktifler. E, video paylaşıyorlar, işte gönderi paylaşıyorlar. Abi bir araştırır mısın? Dener misin diye çok fazla takipçilerim yazmıştı. Onlara da buradan teşekkür ederim. Gerçekten de çok ilgili bir marka G C Bartman. Diğer markalara göre şöyle bir ekstrası var. Bu ürünü aldığınız zaman arkadaşlar beş ay boyunca sizinle ilgileniyorlar. beş ayın sonunda başarı aldınız mı alamadınız mı bunları iyice araştırıyorlar ve özel yöntemleri de var. Kişiye göre özel yöntemlere verebiliyorlar. Sakal durumunuza göre ve bu ürünü almadan önce ilk önce arkadaşlar sakal durumunuza bakıyorlar. Ona göre bir e, size formül ve kaç ay kullanmanız gerekiyor diye de yardımcı oluyorlar. Şunu da söyleyeyim. Instagram hesapları da G C Bartman. Bu şekilde arkadaşlar ürüne iletişime geçebilirsiniz ve alabilirsiniz. Şimdi şu zamana kadar da demiştim, çok fazla ürün kullandım. En son biliyorsunuz Alpha Blackman diye bir marka kullanıyordum. Ee, sakal gürlüğü için ve sakal çıkartması için sakal gürlüğümü çok iyi bir seviyeye getirdi Alpha Blackman ürünleri. Çok iyi bir seviyeye getirdi ama üç yıldan beri çilesini çektiğim bıyık formumu tamamen e, bir seviyeye getirememişti. Bunu geçen videomda da size söylemiştim. Yani Alpha Blackman ürünlerini gürleştirmek için, olan bölgeyi gürleştirmek için alabilirsiniz. Ama çıkartma sorunlarınız varsa, boşluk sorunlarınız varsa, yani boşluk boşluksa veya ne bileyim sakalınız bıyığa birleşmiyorsa, bu tarz ve buna benzer sorunlarınız varsa kesinlikle arkadaşlar bu ürünü sizlere öneriyorum. Aşağı yukarı üç yıllık dört yıllık tecrübelerime dayanarak en iyi ürünün bu olduğunu sizlere söylüyorum ki kanıtlı bir şekilde hiçbir zaman bir ürün gösterip de bu ürün iyidir, bu ürünü hemen alın, hemen edinin demedik. Kanıtları gösterdik, fotoğrafları gösterdik, bana yaradığını sizlere söyledim. Hiçbir zaman bir ay kullanıp bir buçuk ay kullanıp aa işe yaramış hadi deneyelim demem ve takipçilerimi bu şekilde yanıltmam zaten. Ben ilk önce denerim. Eğer bir ışık görürsem bunları zaten videoda paylaşırım. Beni tanıyan, yakından takip eden insanlar zaten çok iyi biliyor.
Şimdi uygulama boyutuna geçeceğiz. Arkadaşlar şu şekilde bir buz kabımız var. İçinden buzu alacağız. Ben bunları yaparken de size sakalın nasıl neden çıkmadığını, sakalın neden çıkmadığını ve nasıl çıkacağını anlatacağım. Ee, formül bu zaten. İçerisinde, içerisinde doğal, bakın en önemli şey doğal altı yedi çeşitinde E vitamin barındıran, sakal kökünü besleyen, sakalı tam anlamıyla besleyen özel tarifle beraber özel doğal yağlar var arkadaşlar. Bunlar sakalınızı besliyor. Kıl, tüy, daha sonra sakal formuna geliyor. Tabi bu e, zamanla sabrederek ve düzenli kullanarak oluyor. Çünkü bu ürünü siz alsanız aşağı yukarı bir ay kullansanız zaten bir ay sonra tam anlamıyla sakalınız çıksa bu zaten çok basit olur ve dışarıdaki herkese sakallı gezer. Şimdi arkadaşlar buzu, buzu ilk önce yüzünüzü yıkadıktan sonra yüzünüzü yıkadıktan sonra buzu sakal kökünüze süreceksiniz. Diplerine doğru. Şimdi uyguluyorum. Arkadaşlar tüm sakal bölgenize geldiğine emin olun. Daha sonra arkadaşlar bunu haftada arkadaşlar haftada beş defa kullanacaksınız. Sabah akşam olmak üzere yedi sekiz damla kullanmanız gerekiyor. Bunu arkadaşlar yedi sekiz damla kullandıktan sonra yani üç buraya, üç buraya, altı, bir, bir, yedi, sekiz aşağı yukarı yedi sekiz damla işte kullanacaksınız. Yüzünüzde arkadaşlar bir iki saat durduktan sonra yüzünüzü şöyle bir güzel bir şekilde yıkıyorsunuz ve zaten işlem bitiyor. Haftada beş gün bunu kullanmanız gerekiyor. Biz açalım. Sizlere göstereyim. Şu şekilde bir yağ. İçerisinde tamamen doğal yağlar var arkadaşlar. Tamamen. Oradan bir şüpheniz olmasın. Zaten ben bilmediğim hiçbir şeyi zaten kullanmam. Bunu takipçilerim biliyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar tutuyorum. Şu ucundaki iğneyi bastıra bastıra kullanmam gerekiyor.
Kullanacağınız ürünlerin doğal olmasına özen gösterin ki size zarar vermesin. Bazı ürünler ilk önce sakalı hemen çıkartıyor ve daha sonra döküyor ve hızlı döküyor. Yani arkadaşlar şöyle bir atasözümüz var. Hızlı koşan atın bilmem nesi seyrek olur. O yüzden biz istiyoruz ki zaman olsun, sağlıklı olsun, doğal olsun. Ee, tabii farklı hemen olsun, hemen sakallı görüneyim diyen insanlar olabiliyor tabii ki. Ama sonraki süreçlerde pişman oluyorlar. Onu da size söyleyeyim. Dediğim gibi bu ürünü öneriyorum. Buzla yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Bu G C Bartman'ın bana vermiş olduğu bir taktik. Birinci ayımdan sonraki vermiş olduğum bir taktik. Her kişiye göre özel arkadaşlar taktikler veriyor ve bu taktikler inanın bana ürün kullanmakla eşdeğer. Bunu da size söyleyeyim. Mesela sakal yapınıza baktıktan sonra işte örnek veriyorum bir yeriniz eksik mi? Diyorlar ki örnek veriyorum sakallarını tamamen keseceksin. Bir ay boyunca bekleyeceksin. Bıyığa farklı bir e, taktik veriyorlar vesaire vesaire ilerliyor. Yani ürün kullanmak ve özel kişisel taktik verilmesi çok önemli. Buraya tekrardan arkadaşlar G C Bartman aşağıda açıklama kısmında bırakırım. Oradan arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Sakal fotoğrafını atabilirsiniz. İlgilenmeleri, ilgilenmelerini isteyebilirsiniz. Bu doğru üründür. Şu zamana kadar belki de çok fazla ürün kullandınız. Belki de şu an cesaret edemiyor olabilirsiniz. Ama ilk önce güvenli olacak bu işler arkadaşlar. Güvenle benim videolarımı takip edin. Gelişimlerimi takip edin. Ve doğru olan bu veya başka bir ürüne de başlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.